İyi. Bedirhan ve Ece, yemeğe dokunmadınız. Neyiniz var ikinizin?
Şeyma, bunu yemek istemiyorum. Onun yerine neden pizza alamadık?
Bedirhan'a katılıyorum.
Bedirhan ve Ece, az önce dediğim gibi, bunu yapmayacağız. Akşam yemeğinde bunu yiyeceğiz. O yüzden lütfen ikiniz de yemeğinizi yiyin.
Hayır, bu boku yemeyeceğim. Hemen bir Ercan pizza istiyorum.
Bedirhan abi ve Ece abla, Şeyma ablanın gitmiyoruz dediğini duydunuz mu? Hadi şimdi yemeğinizi yiyin.
İyi. Aman Allah'ım, bu yemek çok iğrenç, biliyor musun? Boş ver bu boku, çöpe atacağız. İşte sonuç bu.
Aman Allah'ım Bedirhan abi ve Ece ablaya. Bu da neydi? İkinizin Şeyma ablaya ve bana yemeklerinizi çöpe atmanıza inanamıyoruz.
Evet, yüzüm mahvoldu. Yüzüm yemek artıklarıyla dolu.
İşte bu kadar. İkiniz de iki hafta cezalısınız. Hemen yatağa gidin. Ve ikinize de tatlı yok.
Va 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 va.
Aa.